2019 EYDS 3. sınavın sorularıyla devam ediyorum. Evet, 3. sorumuz The importance of numbers in Chinese design stems from. Önemli bir yapı stem from, den kaynaklanma anlamında. Çin sisteminde sayıların önemi kaynaklanır. Neden kaynaklanır? Sorumuzun cevabı A seçeneği olmalı. From the pervasive influence of the harmonious principles of yin and yang. Bakın buradaki yin and yang, yani Çin felsefesine dayalı olumlu olumsuz düşünce, iki temel düşünce. Bunun prensiplerinin yayılmacı etkisinden dolayı pervasive influence. Arkadan gelen isimle beraber bir kombin yapmamız bu anlamda sorunun çözümünü kolaylaştıracaktır. Çünkü bir sıfat tamlaması olduğu için. Diğer şıklara baktığımız zaman B seçeneğindeki restrain kısıtlama anlamında, restraining sıfat hali kısıtlayıcı. C'deki insignificant in ekinden anlaşılacağı gibi olumsuz yapıyor. Bu anlamda önemsiz anlamına geliyor. Disruptive bozucu anlamında, dampening de nemlendirici, ıslandırıcı anlamına gelen bir kelime. Sorumuzun cevabı A seçeneği olmalı. 8. sorumuza baktığımız zaman burials an important role in the beliefs of the Lycians. Likyalıların inançlarında önemli bir rol edinmiştir. Burials, gömüler, definler. Bakın ilk kısımda bu bilgiyi bize veriyor. Arkadan for bağlacıyla bunun sebebini anlatıyor. Ne yapıyorlar? Cliff face and cracks. Yani kayalıkların dik kısımlarına, dik kayalıklara ne yapıyorlar? Tombs. Yani türbeler vesaire, yüzlerce türbeler yapan insanlar bunlar. Bunların inanç sistemlerinde defin, gömü önemli bir rol oynuyor diyor. Bakın seçeneklere baktığımızda A seçeneği should have verb 3 ne anlamda kullandığımız bir yapıydı? Olması gereken ama olmayan durumlarda. Yani önemli rol oynaması gerekiyordu ama oynamadı gibi bir anlam katmış oluyor. C seçeneğindeki had to zorunluluk anlamı katıyor. Yapmak zorundaydı, etmek zorundaydı anlamını katmış oluyor cümlemize. Bu anlamda uzak seçenekler. Sorumuzun cevabı ne olmalı? E seçeneği olmalı. Nedir E seçeneğindeki must have verb 3? Hatırlayalım. Geçmişe ait çıkarım yaptığımız durumlar deduction dediğimiz, high possibility dediğimiz. Yani definler Likyalıların inançlarında önemli bir rol üstlenmiş olmalı. Ki ne yapıyorlar? Dik kayalıklara, yamaçlara vesaire oralarda yüzlerce türbe, mezar yapıyorlar diyor. Cevabımız E seçeneği dedik. İkinci kısma baktığımız zaman cliff faces and cracks that can be seen throughout the area. Yani bölgede görülebilen neredeyse bütün dik yamaçlara vesaire oralara ne yapıyorlar? Mezarlıklar, mezarlar, türbeler yapıyorlar diyor. Yine D seçeneğinin ikinci kısmında have to yapısı var. Bakın burada zorunluluk. Yani bu dik yamaçlar her taraftan görülmek zorunda, kayalıklar her taraftan görülmek zorunda anlamında uzak bir seçenek. B seçeneğine baktığımız zaman burada should, hani görülse iyi olur. B şıkkının birinci kısmında da were able to ifadesi var. Yani yapabilme, edebilme, geçmiş ability anlatan bir durum. Bu da uzak bir seçenek. Dolayısıyla B de cevap olamaz. Sorumuzun cevabı E seçeneği olmalı.
Diğer bir sorumuz 30. sorumuz, bakın cümle tamamlama sorusu. Unless bağlacına dikkat edelim. Neydi anlamı? If not. Unless it's integrated into a meaningful curricular and instructional framework. Eğer anlamlı bir curricular, curriculum kelimesinden türeyen bir kelime, onun sıfat hali, yani müfredatla ilgili bir çerçeve, instructional framework aynı şekilde eğitimsel bir çerçeve oturtulmazsa, bununla entegre edilmezse, yani müfredatla ve eğitim çerçevesiyle, anlamlı bir müfredat ve eğitim çerçevesiyle entegre olmazsa diyor soru kökünde. Sorumuzun cevabı ne olmalı? D seçeneği olmalı. It's believed that technology has little influence on education. Özellikle little kelimesine dikkat edelim burada. Unless'i destekleyen bir ifade diğer kısımda. Nasıl destekliyor dediğimizde teknolojinin eğitim üzerinde çok az etkisi olduğuna inanılıyor. Unless, eğer şunlar olmazsa, yani meaningful bir curricular and instructional framework ile entegre edilmezse diyor. Anlamlı bir müfredat ilişkisi, anlamlı bir eğitim amacı, eğitimsel bir çerçeve oturtulmazsa, bununla entegre edilmezse diyor bu anlamda. Cevabımız D olmalı. Diğer şıklara baktığımız zaman teknolojinin eğitimi geliştirme potansiyeli olduğuna inanılıyor, öyle düşünülüyor, öyle görülüyor diyor. Unless bağlacının arkası bu olmazsa if not grubunu destekleyen bir şık değil A seçeneği bu anlamda. B'ye baktığımız zaman teknoloji birçok diğer tool arasından bir tanesi olarak görülmeli. Yani araçlardan biri olarak görülmeli. Bu anlamda yine yukarıyı destekleyen bir ifade değil. <clears throat> C seçeneğine baktığımız zaman teknolojinin kullanımı öğretmenlerin öğrenmeyle ilgili inançlarıyla yüzleşmelerini gerektiriyor diyor. Yine unless kısmıyla devam eden bölümü desteklemiyor. E seçeneğine baktığımız zaman teknoloji öğrenme ortamları için muhteşem bir platform ortaya koyuyor diyor. Yine aynı şekilde unless kısmını destekleyen bir ifade değil E seçeneği. Cevabımız D olmalı. Evet, 39. sorumuz çeviri sorusu. Bakın Dolly dedikten sonra ekstra bilgi veriyor. The first mammal cloned from the DNA of an adult animal dedi. Arka taraftan yüklem geldi. Was regarded. Yüklem üzerinden gidecek olursak A seçeneğine baktığımız zaman bakın kabul edildi. B seçeneği ilk memeliydi. C seçeneği duyuruldu. D şıkkı kabul edildi. E şıkkı kabul edildi. Evet, yani yüklem bazında baktığımızda en azından burada A, D ve E seçeneklerinin cevap olduğunu düşünebiliriz. B ve C şıklarını yüklemden dolayı bu anlamda rahatlıkla eleyebiliriz. Diğer nokta bakın.
A şıkkına baktığımız zaman ilk memeli olduğundan diyor. Burada bir bağlaç kullanılmış. Yani olduğundan ifadesi sebep belirten bir yapı. İngilizce'deki karşılığı since, as, because, for bu bağlaçlar. Yukarıda baktığım zaman böyle bir bağlaç var mı? Böyle bir bağlaç yok. Dolayısıyla burada A şıkkını da eleriz. Bakın A şıkkımız gitti. B ve C zaten yüklemden gitmişti. D ve E arasında kalmış olduk. Çeviri sorularında zaten temel bir mantığımız var. İki şık arasında kaldıktan sonra soru köküyle bir işimiz yok. Şıkların arasındaki farkı bulmamız cevaba ulaşmak adına bize yeterli ipucu vermiş oluyor. Yetişkin bir hayvanın DNA'sından klonlanan ilk memeli olan Dolly diyor. Dolly yetişkin bir hayvanın DNA'sından klonlanan ilk memeliydi ve evet bakın burada ilk memeliydi diyor. V bağlacıyla devam ediyor. Doğru cevap D seçeneğinde ise ilk memeli olan diyor. Yukarıya baktığımız zaman iki virgül arası verilen ifadeyi biz bu şekilde neyin kısaltması olduğunu biliyoruz. Dolly, which was the first mammal ifadesinin kısaltması olduğundan olan diye çeviririz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı D seçeneği olmalı. Ayrıca E seçeneğindeki V bağlacının da yukarıda olmadığını ifade edelim. Diğer sorumuzla devam edelim. Diyalog sorusu. Evet bakın Adam ne diyor? I heard the registration deadline for summer school is fast approaching. Yani yaz okulu kayıtlarının başvuru tarihi için, son tarihin başvurusunun olması için tarihin hızla yaklaştığını duydum diyor. Acele edip kayıt yaptırman lazım. Fizik dersine katılmak istiyorsan, fizik dersini almak istiyorsan diyor. Bakın Lara her ne söylüyorsa arkasından "Wow, that sounds like a fantastic holiday, something I can only dream of." Yani demek ki bir tatilden bahsetti ki Adam bu tatili fantastic holiday diye niteliyor. Hatta yetmiyor. Something I can only dream of. Hayal edebileceğim. Ancak benim hayal edebileceğim bir tatil diyor. Şıklara baktığımız zaman sorumuzun cevabının ne olduğunu göreceğiz. B seçeneği olduğunu göreceğiz. Bakın B'de ne diyor? Speaking of summer, did I tell you that after summer school, I've got a trip to China booked? Yani yaz okulundan sonra Çin'e bir seyahat. Book kelimesinin buradaki anlamı rezerve ettirme anlamında, ayarlama anlamında. Böyle bir organizasyon yaptığını ifade ediyor. I'm finally going to climb the Great Wall. Ve en sonunda da Çin Seddi'ne tırmanacağını, Çin Seddi'ne çıkacağını ifade ediyor. And that sounds like a fantastic holiday, something I can only dream of ifadesini net bir şekilde desteklemiş oluyor. A'ya baktığımız zaman bakın şurada I wish I could go on a holiday instead of going to summer school. Keşke yaz okuluna gitmek yerine tatile gidebiliyor olsam dedikten sonra bu ifadeye that sounds like a fantastic holiday, something I can only dream of cevabı verilemez. Bu anlamda A cevap olmaz. By the way, did I mention my summer holiday plans?
Yaz tatil planlarından sana bahsettim mi bu arada diye soruyor. Bakın yine tatille alakalı açıklanan net bir bilgi yok. Net bir bilgi olmalı ki şuradaki fantastic holiday ifadesinin karşılığı olsun. D'ye baktığım zaman I need to get on that soon since I wanted to take this class for ages. So I will have some time to go on holiday this summer. Bakın yine ders almasından, yaz okulunda o ders almasından bahsediyor. Ders aldığı takdirde de bu yaz tatile gidebilmek için belli bir vakti olabileceğini söylüyor. Yine fantastic holiday, something I can only dream of ifadesini karşılayan bir cümle burada yok. E seçeneğine baktığımız zaman evet, it's on my to-do list. Yapacak listemde var ama beni her zaman meşgul eden şeyler var. I feel it's high time for a bit of rest and relaxation. Yani biraz dinlenme ve kafa dinleme için vakti geldi de geçiyor, öyle hissediyorum diyor. Bakın yine burada net olarak tatili ortaya koymuyor. Koyması lazım ki Adam burada fantastic holiday, something I can only dream of ifadesini kullanabilsin. Sorumuzun cevabı B olmalı. Diğer sorumuz anlamcı en yakın sorusu. Bakın ne diyor? Genuine laughter triggers the relief of mood boosting endorphins, which leads to higher tolerance for pain. Gerçek bir gülme, hakiki bir gülme ne yapar? Trigger, tetikler. Neyi tetikler? Mood boosting endorphins. Yani insanın modunu, düşünce yapısını, hissiyatını pozitif yönde artıran endorfin salgılamasını tetikler diyor. Arkadan da endorfinin ne yaptığını söylüyor bakın. Which leads to higher tolerance for pain. Endorfinin yükselmesi de kişide daha yüksek acıya, daha yüksek tolerasyon sağlar diyor. Doğru cevabımız ne olmalı E seçeneğinde? Bu soruda ne olmalı? E seçeneği olmalı. Bakın, when people laugh heartily, insanlar içten güldüklerinde, yani genuine laughter ifadesini burada nasıl karşılamış? Laugh heartily ifadesiyle karşılamış. Candan güldüklerinde their bodies release. Release kelimesi yukarıda var mıydı? Bakın vardı. Salgılamak anlamında. Endorfin salgılar. That'le de bunu tanımlıyor. Bakın bir yapıyor burada. That enhance their mood. Evet, ne yapar? Modlarını arttırır. Mood. Bakın şurada mood boosting ifadesini boost arttırmak anlamında burada enhance kelimesiyle vermiş. Ve böylece ne yaparlar? They can tolerate pain better. Acıya daha iyi bir şekilde tolerasyon gösterirler. Şuradaki higher tolerance ifadesini vermiş. Diğer seçeneklere göz attığımız zaman mesela bakın A seçeneğinde bizi uzaklaştıran only when. Ancak bu olduğunda, yani bunun dışında hiçbir şey bunu yapmaz anlamı çıkmış oluyor buradan. Geriye kalan kısımlara baktığımız zaman yakın bir seçenek gibi dursa da only ifadesi özellikle bu anlamda cevaptan uzaklaştırıyor. Yukarıda böyle bir bilgi yok. Bakıyoruz. B seçeneğine baktığımız zaman endorfinden bahsetmiş. Arkadan da bakın which'le which cause hearty laughter. Candan bir gülüşe sebep olur. Yani endorfin mi candan bir gülüşe sebebiyet verir, sebep olur? Hayır. Yukarıda endorfin neyle tanımlamıştı? Which leads to, lead to yol açmak. Neye yol açıyor? Higher tolerance for pain. Yani buradaki ilişki bağlamında bir problem var B seçeneğinde. C'ye baktığımız zaman people want to enhance their mood. They should laugh heartily and tolerate pain better, which helps them release endorphins. Bakın burada da ilişki bağlamında problem var. Yani insanlar modlarını arttırmak istiyorsa ne yapmalılar? Daha candan, daha içten gülmeliler ve acıya daha fazla tahammül etmeliler ki bu da endorfin salgısına yardımcı olur diyor. Hayır, tam tersi bu anlamda. Endorfin higher tolerance for pain. Buna yol açıyor, buna destek oluyor, bunu sağlıyor. Dolayısıyla ilişki bağlamında orada da problem var. D seçeneğine baktığımız zaman to be able to laugh heartily by releasing endorphins that enhance their mood. People have to tolerate pain better. Bir defa have to ifadesi zorunluluk. Yani modlarını arttırıcı endorfin salgılaması için daha içten, candan gülebilmek için insanlar acıya daha fazla, daha iyi, acıya daha fazla tolere göstermek zorunda, katlanmak zorunda diyor. Zorundalık yok, ilişki bağlamında D'de de problem var bu anlamda. Bu yüzden sorumuzun cevabı E seçeneği olmalı. Evet, diğer bir sorumuz paragraf tamamlama sorusu. Bakın. Thousands of individual parts make up the modern automobile. Make up oluşturma anlamında. Yani binlerce birbirinden bağımsız parça ne yapar? Modern otomobili, bildiğimiz otomobili oluşturur diyor. İnsan vücuduna benzer şekilde bu parçalar are arranged, düzenlenir. Ne? Are arranged into several semi-independent systems. Yarı bağımsız sistemlerle bir araya getirilir. Her birinde farklı fonksiyonu vardır diyor. Sorumuzun cevabı ne olmalı? A seçeneği olmalı. Bakın A seçeneğinde ne diyor? Örneğin bizim dolaşım sistemimiz neden meydana gelir? Neden oluşur? Kalp, kan damarları ve kandan oluşur. Boşluktan hemen sonra otomobili örnekliyor. Otomobil benzer, bakın ne diyor? Otomobil similar circulatory systems. Özellikle anahtar nokta nedir burada? Similar circulatory systems. Benzer dolaşım sistemleri. Neye benzer? Bakın yukarıda bundan bahsetmedi. Demek ki boşlukta similar circulatory systems ifadesinin karşılığı olmalı. Bunu aradığımızda bakın our circulatory system, circularity ifadesi burada geçiyor. Bakın benzer sistemler, 3 tane unsurdan bahsediyor. Circulatory sistemi oluşturan. B seçeneğine baktığımız zaman the major systems var mı burada circulatory system? Yok. C seçeneğine baktığımız zaman components, factors ifadesi var burada belki ama bunlar aynı şekilde circulatory systems'ı veren bir şey mi? Hayır. Öyle bir ifade geçiyor mu? O da yok. D seçeneğine baktığımız zaman Aynı şekilde burada yine circulatory system ifadesini veren bir şey yok. E'ye baktığımız zaman aynı şekilde burada da yok. Yani bu soruda sadece boşluktan sonra gelen "The automobile contains similar circulatory systems" dediğimizde, burayı yakaladığımızda bunun sadece A seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Sorumuzun cevabı A olmalı. Bakın, hatta devamına da bakabiliriz bu cümlenin. Otomobil benzer dolaşım sistemleri içerir. Ne için? To cool the engine. Motoru soğutmak için. Using fluid. Yani sıvı bir şey kullanarak. Çoğunlukla da su. Yani çoğunlukla su kullanarak motoru soğutmak için benzer dolaşım sistemleri içerir dedi. Ve ne aynı zamanda? To circulate oil and fuel within the system. Sistem içerisinde yakıtı ve yağı da aynı şekilde circulate etmek için, dolaştırmak için böyle bir benzer circulatory system'e ihtiyacı vardır. Buradaki kan, damarlar ve kalp, bu üçünü burada saymış olduğu ifadelere benzetiyor. Yani motor, buradaki fluid kullanımı, yağ kullanımı ve yakıt kullanımı şeklinde diyebiliriz. Evet, diğer sorumuz anlam bozan sorumuz. Bakın girişinde radar and its laser counterpart LiDAR can detect out of sight objects. Radar ve onun lazer versiyonu olan, lazer muadili olan LiDAR ne yapabilir? Gözle görülemeyen nesneleri tespit edebilir diyor. Şimdi giriş cümlesini bu şekilde yaptıktan sonra bakın these tools ifadesi. Evet, these tools dediğimiz ne? Out of sight objects. Bunun karşılığı var mı? Var. But bağlacıyla tersi bir durumu anlatıyor bakın ikinci kısımda. Devam ediyor. Yani ışık dalgaları, radyo dalgaları vesaire yaparak, dağıtarak bunları ne yapabilir? Rain, yağmur, smoke ve dust. Yani yağmur, duman ve toz. Bu objeleri ne yapabilir? Bu objelerden kurtulabilir diyor. 1 ve 2'yi birbirine bu şekilde bağlıyor. C seçeneğine baktığımız zaman istatistiksel analiz ve modelleme kullanarak araştırmacılar nesneleri 3D ile tekrar reconstruct yapabiliyorlar. Tekrar şekillendirebiliyorlar. Tekrar oluşturabiliyorlar diyor. Bu anlamda 1 ve 2'ye baktığımız zaman 3 ile çok bir bağlantı gözükmüyor. Devamına bakalım. Now, optic researchers at the University of Central Florida have taken the advantage of this property. Evet, this property. Bakın bu özellikten faydalanıyorlar. Ne için? To track a moving object hidden by a simulated fog. Evet, bakın moving object. Burada hareket eden bir objeden bahsetti. Out of sight objects demişti. Arka taraftan bakın light and radio waves demişti. Burada bu özellik dediği, iki de anlattı zaten bunu.
Daha doğrusu 1 ve 2'de beraber anlattığı. Bunlar radar ve lidar dediği, bu ikisi de ne yapabiliyor? Yakalayabiliyor demişti. Devamında by analyzing subtle changes that an object creates in the pattern of scatter light. Bakın scatter light burada da geçmişti. The researchers can instantly obtain the object's direction and speed. Yani araştırmacılar hemen ne yapabiliyorlar? O objenin, o nesnenin yönünü ve hızını elde edebiliyorlar, tespit edebiliyorlar diyor, belirleyebiliyorlar dedi. Dolayısıyla bu anlamda dışarıda kalan seçeneğimiz C seçeneği olmalı. Üçüncü cümlemiz olmalı. Burada 3D ile yeniden şekillendirme metinde anlatılan bir olay değil.